İhram yasakları nelerdir ve ihram yasaklarına uyum olmanın cezası nedir? İhram, e, kabe Kabe'ye girerken hürmetin alameti olan e, iki parça elbiseler ibaret. E, bu konuda Cenab-ı Hak da bazı yasakları o haremin hürmetine istinaden emretmiş. Evet. E, bunu iki maddede sayabiliriz. Kuvve-i Şehviye ve Kuvve-i Gadebiye yanından terbiye olmalı. Bazı helalleri de terk edilmiş. Yani ihramdan önce helal olan Kuvve şehvetinin durumu mesela cinsellik şehvet, öpmek ve bunun benzeri olan şeyleri yapmak yasaktır. Kuvve kadar mesela saç kesmek, tırnak kesmek hı hı. yani böyle bir vücutta e, adap şeyinin terbiyesi için ihramda yasak olmuştur. Hı. Mesela ağaç kılı koparmak, hayvan öldürmek, avlamak e, bunlar ya, ya, yasak e, konular. Bir de e, ihramın bir yasağı da başını örtmek ve koku. Üç maddede sıraladık. Bir, başını başını örtmek ve kullanmak. İhram yasadır. İhram yasaklarının cezalarından ise belli başlı Mesela hayvan öldürmek, onun neticesi kurban kesmektir. Kavgaya karışmak, bir kadınla kavgaya girmek, o da cezası kurmandır. Bir şey kurmanı, Arabistan'da kesmek şarttır. Ama ufak tefek, mesela saç kılığı kokmuş veya bir bitkiyi kopartılır. Yani bilmeden yapılan bu tip şeylerde ise küçük bir 20-25 liralık viyallerde bir sadakayla bu şey yapar, kafir gelir. Ama yüksek bir problem olduğu zaman diyelim, kavga, övüş veya avlanmak veya kan akıtmak gibi veya şehvet yani cimaya girmek gibi büyük segmentteki ihram yasalına girdiğinde onda bir de koku sürmek. Koku sürmek de ihram yasalını Onun neticesinde kurban kesilir yani. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Evet, biz de teşekkür ederiz. Hayır,